Aranın ardından kaldığımız yerden devam ediyoruz. Değerli izleyenler, stüdyoda kıymetli bir konuğumuz olacak demiştik. Bugün esular kurucu ortağı, aynı zamanda C E O'su Erhan Sandal'la birlikteyiz. Tabii Erhan Bey ve ekibi güzel işlere imza atıyorlar. Her zaman konuştuğumuz tarımla teknolojiyi birleştiriyorlar ve sulama sistemleriyle birlikte karlılık sağlıyorlar çiftçiye. Hem verimlilikte aslında verimliliği arttırıyorlar hem de sürdürülebilirliği sağlıyorlar. Tabii bunların hepsini kendilerine soracağız. Öncelikle hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk Aybüke Hanım.
Tabii ayağınıza sağlık. Eskişehir'den bizler için kalktınız, geldiniz. Çok çok teşekkür ederim.
Allah rica ederim, ne demek.
Şimdi Erhan Bey, ben böyle bir girizgah yaptım aslında Esular'la alakalı. Esular'ı konuşacağız bugün. Oldukça güzel işlere imza atıyorsunuz. Şimdi tarımla teknolojinin birleşmesi biraz heyecanlı bir konu aslında. Ben konuşurken ve karşımdaki konuğumla birlikte bu konulara, bu konu özelinde konuşurken böyle bir heyecanlanıyorum. Çünkü çok güzel işler yapıyorsunuz. Dünya adına baktığımızda şimdi suyu konuşuyoruz. Suda iki bin elli yılına işaret ediyoruz. Su azalacak diyoruz. Türkiye zaten su zengini bir ülke değil. E bunun yanında gıda krizi zaten bununla birlikte aynı doğrultuda geliyor. Bu noktada sizin yaptığınız iş, iş de oldukça kıymetli aslında. Peki sizden dinleyelim istiyorum. esular tam olarak ne gibi işler yapıyor ve tabii Erhan Sandal'ı da biraz tanıyalım.
Hı hı, tabii ki. Ya öncelikle ben e, iki bin on iki mühendislik mezunuyum, elektrik elektronik mühendisiyim. E, uzun yıllarda yani bitirdiğim günden beri de sürekli bir şeyler tasarlarken e, yoğun şekilde de tarım alanına yönelik teknolojiler geliştirmeye başladık eski çalıştığım yerlerde. Burada da şunu gördük, su önemli bir parametre tarım üretimi için. Aynı zamanda giderek ulaşması, erişmesi maliyetli hale geliyor. Hem su azalıyor hem de suyu bir yerden bir yere aktarırken gerekli olan enerji maliyetleri ciddi oranda artmış noktada. İşte bunu yaparken, çeşitli çözümler uygularken işte daha iyisini nasıl yapabiliriz? Burada çiftçilerin sulama süreçlerini daha iyi yönetmesi, bu süreçteki karmaşayı çözmesini nasıl yardımcı olabiliriz diye bir iş fikri geldi.
Hı hı. Hı hı.
iki bin on dokuz yılında biz Esular'la birlikte bu noktaya odaklı teknolojiler üretmeye çalıştık. Bunu da yaparken şunu hayal ettik. Hep geniş tarım alanlarında uğraşacağız. Açık alanlar, büyük geniş alanlar, buralara uygun, çok iyi çalışacak, çiftçinin sorununu çözerken kendi sorun olmayacak akıllı sulama ve su kontrol teknolojileri üretmeye başladık.
Hı hı.
Burada da biz Esular'la birlikte donanımdan yazılıma kendimiz üretiyoruz. Tarım alanına, özellikle Türkiye'deki çiftçilerimize uygun çözümler geliştirmeye ve bunları uygulamaya çalışıyoruz diyebilirim.
Evet, çok güzel. Ee, şimdi bu ilgi de nereden geliyor? Yayından önce konuştuk. Siz de bahsettiniz aslında. Ee, siz de çiftçilikten geliyorsunuz, değil mi aile olarak?
Evet, bizim ailemiz de uzun yıllardır çiftçilik yapıyor, tavuk yetiştiriciliği yapıyor, halen de yapıyorlar.
Hı hı.
Aslında hem biraz öyle çiftçilikten kaçmak gibi ama kaçarken de bu sektörün, tarımın, işte hayvancılığın içeri çekmesi gibi bir durum var. İşte ben üniversite zamanlarında hani çalışırken teknoparklarda hep diyorlardı işte tarım alanlarında sulama hidrantları var, sistemler, buralara bir şeyler kurulacak diye.
Hı hı.
Oraların çözüm yapma fırsatı oldu derken tam içine girme gibi bir durum oldu. Tarımla, sulamayla, özellikle suyla çok haşır neşir olunca hani dedik biraz daha bizi götür çekiyor içerisine. Biz de bu nokta sıkıntılar var, buraya yön verelim, yol verelim, daha iyi yapmaya çalışalım diye bir fiil şu an içerisindeyiz.
Hı hı.
Çalışmak heyecanlı tarım alanlarında hem zorlu hem heyecanlı.
Evet.
Çiftçilerle birlikte böyle beraber onlara hem yardım ediyoruz hem onlar bize yardım ediyor, beraber ilerletiyoruz.
Hı hı. Ne kadar güzel söylediniz. Gerçekten tarım çok zor, çok meşakkatli bir iş ama aynı zamanda içine giren için oldukça zevkli, yani kopması da zor değil mi? Zor diyebiliriz bir yandan.
Tabii yani canlılarla uğraşıyorsunuz, bitki olsun, hayvan olsun.
Hı hı.
Onların büyüdüğünü görüyorsunuz. Sonra büyümesi için yardım ediyorsunuz. Oradaki emeği görüyorsunuz. Emek de çok önemli. Çiftçiler onları yetiştirmek için ciddi emek harcıyorlar. Siz de onlara olabildiğince yardım edip hem tarım alanlarına hem çiftçilere böyle destek sağlamak hem de bununla ilgili teknolojik bir sektörün oluşmasını sağlamak yani çok heyecan verici bizim adımıza.
Evet, çok güzel. Peki şimdi Erhan Bey, e, yani teknolojiyi konuşuyoruz. Elbette bugünkü konumuz da biraz teknolojiyle ilintili aslında. Bir taraftan da bu tarımla teknolojinin birleşmesi bence naçizane fikrim gıda krizinin de önüne geçmekte çok önemli bir de rol oynuyor. Şu an baktığımızda dünya geneline baktığımızda yedi yüz milyon belki daha fazla insan açlıkla aslında yaşıyor. Bununla mücadele etmek durumunda. Peki mesela bu uyguladığımız yöntemlerle birlikte gıda krizinin önüne geçmemiz mümkün mü? Bunun peşinde zaten su kriziyle birlikte gıda krizi de geliyor. Bunların hepsi birbiriyle ilintili de. E, bunun önüne geçebilir miyiz yakın zamanda?
Ya tabii teknolojiyi kullanmak gerekiyor. Hem şu an bir gıda krizi var hem de gelecekte insan nüfusunun artışıyla bu kriz daha da ortaya çıkacak.
Hı hı.
Şimdi buradaki anahtar çözüm şu: kaynakların da sınırlı olmasından kaynaklı sizin birim arandaki veriminizi arttırmanız gerekiyor.
Hı hı.
Hem verimi arttırmanız gerekiyor hem öngörmeniz gerekiyor. Yani öngörülü bir yetiştiricilik yapmanız gerekiyor. Tahminleme yapmanız gerekiyor. İşte süreçleri otomatize edip daha fazlasını daha kolay üretmeniz gerekiyor gibi bir durum var. Yani bunlar da baktığınız zaman bunlar yapabilmenin yolu teknolojiyi bu alanlara koymak, bu alanlara entegre etmekten geçiyor diyebilirim burada.
Hı hı. Evet. Peki yine az önce konuşmanızda böyle çiftçiyle aslında işbirliği halinde olduğunu söylediniz. E, nitekim de öyle olmak durumunda kalıyor bir yandan.
Tabii.
Şunu sormak istiyorum. Şimdi çiftçiler size ne gibi sorunlarla, ne gibi sorularla geliyorlar? Çünkü şöyle baktığımızda Türkiye'de vahşi sulama, işte salma sulama dediğimiz yöntemler de çok yaygın olarak kullanılıyor.
Modern sulama sistemleri e, pek ne yazık ki tercih edilmiyor ama bu noktada meraklısı da gelip size muhakkak soru soruyordur. En çok ne gibi sorularla geliyorlar?
Tabii ya şimdi bize en çok gelen soru şu. Şu an damla sulama sistemlerinde bir geçiş var. Özellikle suyun giderek azaldığı, artık salma sulamanın yapılamayacağı bölgelerde çiftçiler uygun olan bitki tipleri için damla sulama sistemine geçiyorlar. Burada da şöyle bir karmaşa çıkıyor ortaya. İşte çiftçinin pompası var. Arazi içerisinde birden fazla, bazen on, bazen on beş kadar vana yerleştiriyor. Bunların hepsi birbirinden ayrık şekilde. Havuzu olabiliyor uzak bir noktada. Derken çok karmaşık bir endüstriyel ortam çıkıyor modern sulamaya geçtiği zaman.
Hı hı.
Çiftçiler diyor bunu çözmemiz gerekiyor. İşte otomasyon yapmamız, bir şey yapmamız gerekiyor.
Hı hı.
Klasik çözümler işte kablo çekmek, ek altyapı maliyeti gerektirdiği için çiftçiler bunu kablosuz, daha kolay, daha basit nasıl çözebiliriz diye bize soruyorlar. Hani bizim de biraz e, ürünü geliştirme noktamız da böyle oldu. Hani biraz çiftçilerin ne ihtiyaçları var, nasıl çözebiliriz'e baktık.
Hı hı.
Ha, burada da çiftçilerin sorununu çözmek için işte temelde tamamen pilli vana kontrol cihazları, toprak nem sensörleri, havuz seviye sensörleri, çok basit tümleşik yapılı merkez istasyonlarla pompanın kontrolü, kayıp kaçaklar, basınçların takibi, patlaklar gibi birçok sorunu çözdük. Çözmeye de devam ediyoruz çıktıkça karşımıza. Hani, yani şu an çiftçilerin yani ciddi sorunları var. Modern sulamaya geçmeyi de aslında engelleyen sorunlar diyebiliriz bunları. Birincisi nasıl bu karmaşayı yönetecek?
Evet.
İşte pompalar, vanalar, işte manifoldlar, borular, kilometrelerce yeraltı boruları, yer üstünde bir sürü damla sulama boruları derken bir tarafta enerji maliyeti, pompayı çalıştırmanın maliyeti.
Hı hı.
Burada ciddi çözüme ihtiyaçları var. Biz de şu an hem e, şu ana kadar yaptığımız projelerle hem yeni gelen projelerle birlikte burada daha iyisini, daha iyi çözüm sunmaya çalışıyoruz.
Hı hı, hı hı, hı hı. Aslında hep yani bir adım öteye gitmemiz gerekiyor. Genel olarak sizin yaptığınız şey de bu. Üzerine ekleye ekleye devam ediyorsunuz. Tabii bu oldukça önemli. Noktada çiftçiyi dinlemeniz oldukça önemli. Çiftçinin neye ihtiyacı var? Hemen ona çözüm bulayım, yanıt arayayım sorunların cevaplarına demeniz oldukça önemli. Noktada e, tebrik de et, ediyorum şimdi haddim olmayarak nacizane ama e, çünkü çok önemli işler yapıyorsunuz.
Teşekkürler.
E, Türkiye için çok önemli işler yapıyorsunuz aslında. Dünya için de keza öyle. Peki siz bir de e, gece sulamayı tavsiye ediyorsunuz bildiğim kadarıyla, değil mi? Bu nasıl oluyor? Bu neden daha önemli?
Şimdi gece sulamasının hani bitki açısından e, özellikle damla sulama sistemlerinde suyun toprağa değdiğinde bir buharlaşması var. Çünkü yavaş yavaş nüfus ederek yapıyor.
Hı hı.
Gece sulandığı zaman toprağa daha iyi nüfus edebiliyor. İşte bitki için daha iyi bir şey var. Diğer taraftan da enerjiyle bir ilişki, ilişki durumu var. İşte elektrik tüketimi tarımsal sulamada ciddi fazla olduğu için gece yapıldığı zaman işte endüstrinin ya da diğer e, tüketici kullanımının az olduğu zamanlar yapıldığı için daha uygun çiftçiler için. Bu noktada gece tüketimi hem enerji açısından çiftçi için ciddi bir avantaj sağlıyor, hem de su tüketimi açısından avantaj sağlıyor, hem de bitki açısından avantaj sağlıyor.
Hı hı. Hı hı.
Biz bunu o yüzden tavsiye ediyoruz. Tabii bunu yapmanın da normal elle yapmak çok mümkün değil. Gece saatlerinde arazilere gidilip çalışma gerçekleştirmek zor.
Hı hı.
E, sadece açıp birçok çiftçi bırakıp da gidemiyor. Çünkü patlaklar, kayıp kaçaklar, herhangi bir sızıntılar ya da daha büyük patlakları görmek mümkün değil. Daha akıllı sistemlerle hem gece gerçekleştirilmesi hem de bir problem var mı takip edilmesi gerekiyor. Bununla birleştirdiğiniz zaman gece sulaması oldukça verimli diyebilirim çiftçi açısından.
Hı hı. Peki sistemle uzaktan kontrolünü sağlıyoruz ve sistem pille çalışıyor değil mi? Şöyle nasıl çalıştığını aslında mekaniğini merak ediyorum. Biraz anlatmanız mümkün mü?
Hı hı. Tabii şöyle bahsedeyim, biraz daha hani suyun çıktığı kaynaktan bitkiye ulaşma noktasına doğru tarif edeyim.
Hı hı. Evet, evet.
Şimdi biz pompa genelde basınçlı sulama, damla sulama ya da sprint sulamayla çalışıyoruz.
Hı hı.
Ağırlıklı bizim ürünler o alanda kullanılıyor ama sadece pompası olup çalıştırmak isteyen de kullanabiliyor. Burada bir suyun çıkış noktası pompa sistemine bir tane merkez istasyon yerleştiriyoruz. Pompanın değişken basınçlı çalışmasını sağlıyoruz. Basıncını, akışını, kayıp kaçakları burada bu cihazımızda takip ediyoruz. İşte Wi-Fi ya da G S M'le bu cihazımız internete verisini çıkartıyor, kontrol sağlıyor. Sonra arazinin içerisinde de herhangi bir güneş paneli olmayan, işte kablolama gerekliliği olmayan, tamamen pille çalışan vana kontrol üniteleri, toprak nem sensörleri, havuz seviye sensörlerini hem biz yerleştirebiliyoruz hem de çok basit kullanıma sahip olduğu için çiftçiler bunları kendileri kolaylıkla yerleştirebiliyor.
Hı hı. Evet.
Bu cihazların da uzun pil ömrü var. Yani sadece sık sık pil değiştirmiyorlar.
Hı.
Genelde biz üç yıldan fazla pil ömrü sunuyoruz. Yani bir defa yerleştirdiği zaman üç yıl sorunsuz şekilde kullanıyor. Sonrasında bizim bir web ve mobil uygulamalarımız var. Çiftçi bunun üzerinden işte ilk ayarlamalarını biz yardımcı oluyoruz, yapıyor. Ardından aslında sulama yapması için sadece bir vana aç düğmesine bastığı zaman sulaması gerçekleşiyor.
Hı hı.
Eğer otomatik sistemleri, akıllı sistemleri kullanacaksa da bir kere ayarlıyoruz. Sonra sistem kendi kendine otomatik işte kaç tane vana olduğu önemsiz. Tek tek vanaları açıyor, sulamasını yapıyor, basıncını takip ediyor. Patlak var mı, sızıntı var mı, aşırı su akışı var mı, yani bir arazi içerisinde problem var mı onları tespit ediyor. Sonra da toprak nem sensörüyle birlikte doğru şekilde sulandı mı, bitkinin köküne kadar su indi mi bunların tespitini yapıp tüm böyle sürecini hani araziye gitmeden bile bir ekrandan, mobil uygulamadan, web uygulamadan takibini sağlıyoruz.
Hı hı. Şahane, daha ne olsun gerçekten. Ee, ben de açıkçası biraz kullanımını merak ediyordum. Çünkü çiftçi için, birçoğu için en azından diyeyim, şimdi yaş ortalamasından konuşuyoruz. Genç nüfus çiftçide, üreticide az biliyorsunuz.
Hı hı.
Artık böyle altmış beş elli beşin üstü yaşlardan söz ediyoruz. Tabii bu insanlar da teknolojinin içine doğmadığı için haliyle öyle bir kavram vardır. Şimdi yirmili yaşlardaki insanlara baktığımızda bunlar teknolojinin içine doğduğu için hemen adapte olabilir. üç yaşındaki çocuğa telefonunuz var, her türlü şeyi sizden daha iyi bir şekilde orada yapar, bulur, gösterir size de öğretir hatta. Ancak işte elli beş yaş üstü insanlara baktığımızda bunun öğrenimi Biraz daha sanki zorlaşıyor çünkü alışkın değiller. Kullanım konusu o zaman anladığım kadarıyla bayağı sosyal medyaya girmek kadar kolay değil mi?
Evet, evet. Ya biz aslında biraz onun üstüne bayağı bir yoğun e, düşündük hani tasarlarken de işte karmaşık ara birimleri kaldırdık. Hani mesela pompa var ama hani çiftçi bizim uygulamayı kullanırken çoğunda pompanın olduğunu unutuyor. Bir arıza olana kadar pompa yokmuş gibi davrandırıyoruz. Ee, basit bir, yani bir tane aslında temelde sulama yapmak için bir düğmeye basıyor bizimkinde. Vana aç dediği zaman biz arka tarafta her şeyi hazır ediyoruz. Pompayı çalıştırıyoruz, vanaları açıyoruz, akışları, basınçları takip ediyoruz. O şekilde işlem yapıyor. Ayar değiştireceği zaman da bizim ziraat mühendisleri var. Ona böyle kompleks bir şey yapacaksa, bir ayar değişecekse ama ulaşıyor. Ayarını değiştirtebiliyor. Burada bir şey avantajı daha var. Şimdi hani bizim sistemler e, hani sadece mobil uygulama diye görmeyelim burada. Mesela bir şey tarif ettim.
Hı hı. Hı hı.
Pompalar var, invertörler var. Çiftçinin aslında böyle kendi yönetmesi gereken bir sistem kuruluyor orada.
Hı hı.
Bir pompa istasyonu kuruluyor. Çiftçilerin onu kontrol etmesi çok zor. Bizim sistem sayesinde çok kolaylaşıyor. Çünkü arıza oranlarını düşürüyoruz. Mesela motor, pompa yanmaları, o derin kuyudaki pompa yanmalarını ortadan kaldırıyoruz.
Hı hı.
İşte patlakları azaltıyoruz. Oradaki karmaşık sistemlerle uğraşmadığı için böyle çok çok daha kolaylaştırıyoruz işlerini.
Evet. Karmaşık kısmı size kalıyor. Onlar daha kolayını, e, yapıyorlar.
Evet.
Tabii bu anlamda siz sonrasında kontrollerini de sağlıyor musunuz? Yani her türlü sıkıntı olduğunda, e, gidip üreticinin yanına, yardımına koşuyor musunuz?
Aynen üreticinin yardımına koşuyoruz. Ama burada şeyden bahsettim, hani kolay yapısı.
Hı hı.
Şimdi bir de bir de şöyle bir şey vardı tarımda hep.
Evet, zaten kolay.
Yani tarımın endüstrileşmemesinin, işte bu tarz teknolojiden girmemesinin sebebi servis, işte oradaki servisi sağlayabilmek, servis sıklığını verebilmek çok önemli. Şöyle önemli, e, tarım alanındasınız, işte bitkiyi sulayacaksınız, o bitkiyi sulamazsınız, belli bir süreniz var.
Hı hı.
üç gün, dört gün, çünkü sulama takvimi var, çıkamazsınız.
Hı hı.
Yani o bir sorun çıktığında üç dört gün içinde çözeceksiniz. Şimdi bizim sistemlerin sağladığı şöyle bir avantaj var. Servis noktasında çok basit cihazlar olduğu için çiftçi mesela bir sorun çıktı, cihaz arızalandı, hemen kendisi çıkartıp gönderiyor. Biz yerine yenisini gönderebiliyoruz.
Hımm.
Ya da bir tane yedek tutabiliyor.
Ya, çok iyi.
Çünkü maliyet de düşük, küçük cihazlar. Arazi içerisindeki süreçlerini böyle kendileri aynı diğer işlemleri nasıl yaptıysa hızlıca halledebiliyorlar. Bir farklı sorunlar olduğu zaman daha sıkı biz gerekli desteği sağlıyoruz zaten.
Hı hı. Çok güzel, şahane. Maliyeti düşük dediniz orada. Tabii çiftçinin, üreticinin en çok şu an için belini büken şey maliyet biliyorsunuz.
Hı hı.
Çağımızda zaten, e, biraz enflasyon karşısında etkilenmeyen insan bulmak da Türkiye'de şu devirde zor. Ama çiftçi dediğimiz kesim gerçekten girdi maliyetleri çok yüksek olduğu için zorlanan bir kesim. Dolayısıyla bu tür modern sulama sistemlerine geçişte akıllarındaki soru acaba maliyetim ne kadar olacak?
Şimdi orada maliyet hani birazcık değişken bir parametre arazi büyüklüğüne, boyutuna göre ama hani bizim maliyetlerimiz genelde hani diğer otomasyon çözümlerine baktığımız zaman çok daha aşağıda, çok daha uygun çözümler kalıyor.
Hı hı.
Çünkü altyapı gerektirmiyor, kablolamıyorsunuz. Yani çok daha basit temel kullanımları olan cihazlar. Bir maliyet açısından şöyle nokta var. İşte son iki yıldır akıllı sulama sistemleri Tarım ve Orman Bakanlığı'nın verdiği hibe, hibe programlarına girdi.
Hı hı.
Yani yüzde elli hibeli şekilde e, sulama projelerinin içine dahil edilebiliyor.
Hı hı.
O, o şekilde bir avantajı var. Ve ilerleyen süreçte de akıllı sulama sistemlerine ciddi böyle teşvikler, hibeler gelecek. Çünkü hani damla sulama dediğimiz bu modern sulama sistemden istenilen verimi alamıyoruz.
Hı hı.
Eğer otomatik akıllı sistemler olmadığı zaman aynı işte salma sulama gibi, klasik sulamalar gibi kullanılıyor. O yüzden hani bu konuda ciddi destekler gelecek. O şekilde hani çiftçilerimizin bu çözümlere ulaşmasının daha da kolaylaşacağını düşünüyoruz.
Çok güzel destekler geldi ve gelecek diyorsunuz. Peki sizce Türkiye bu suyun önemini anladı mı o halde? Yani.
Ya aslında anladı, biliniyor aslında.
Hı hı. Hı hı.
Çiftçiye ulaştırmakta, o çiftçiyle iletişimi kurmakta biraz şey var.
Evet.
Şimdi bizim aslında su ve artı bir de enerji problemimiz var tarımda. Yani yüzde on sekizlere kadar çıkan tarımsal sulama için enerji tüketimi var sulamada.
Hı hı.
Yani suya ulaşsanız bile o suyu hareketlendirip araziye götürmekte de ciddi bir maliyet var.
Hımm.
O konuda TAGEM'in ve, e, yoğun bir çabaları var uzun zamandır beri. İşte akıllı sulama sistemleri noktasında çalışmalar gerçekleştiriyor. Yani bir durum anlaşıldı, durumun ciddiyeti de anlaşıldı. Şimdi çözüm aranıyor. İşte çözüm daha çok bizim gibi yani startup diyebileceğimiz de firmaların e, görevi gibi duruyor. Çünkü biz bu teknolojiyi çiftçilere ulaştıracağız, kullanmalarını sağlayacağız.
Hı hı.
Hani hem devlet hem Tarım Orman Bakanlığı hem de farklı kaynaklarda bunların çiftçinin daha kolay ulaşması için destek sağlayacak. O şekilde bu bilinci herkese kazandıracağız.
Evet, vallahi Erhan Bey, bilmek sorumluluktur. Çünkü o bilgiyi yaymanız sizin vazifenizdir. Artık sizde bu anlamda elinizde bir bilgi var, bir e, veri var diye düşünüyorum ve onu paylaşmak zorunluluğundasınız. Bu anlamda çok güzel işler de yapıyorsunuz. Hep de söylüyorum. Zaten genel olarak dedim ya, başta da söyledim ya, ne zaman böyle teknolojiyi tarımla buluşturan bir uygulama, bir startup görsem böyle bir gözlerimin içi parlar, bir heyecanlanırım. Çünkü teknoloji dediğimiz şey bugün yapay zeka dediğimiz şey çok çok ileri düzeyde ve ilerleyen günlerde de böyle aklımızın almayacağı noktalara gelecek diye hayal ediyorum, düşünüyorum. Hızlı da gelişiyor. E neden biz bunu kendi yararımıza kullanmayalım? Bir de baktığımızda tarım dediğimiz şey aslında yine ilerleyen günlerde böyle bir ülkelerde gıda savaşlarının olabileceği ihtimali konuşulan bir distopya yaratılan günlerde oldukça önemli diye düşünüyorum. Çünkü çok büyük bir güç aslında tarım.
Tabii tarım çok büyük bir güç. Diğer taraftan su büyük bir güç. Yani ciddi e, ileride sıkıntıların yaratılabileceği, çünkü çok dengesizleşiyor suya ulaşmak.
Evet.
Burada hani yapay zekayı kullanmak gerekiyor, veriyi de iyi kullanmak gerekiyor.
Evet.
Yani hem bizim ülkemiz hem dünyada tarımla ilgili ciddi veriler toplanmış. Bir, ciddi bir know-how'a sahibiz aslında. İşte bunu bu teknolojilerle harmanlayıp sahaya çıkarmamız gerekiyor. Çünkü o hani eskimiş, işte kalıplaşmış çiftçilik kavramları maalesef günümüz bu zorlaşan iklim koşullarındaki üretimi sağlayacak yeterlilikte değil.
Hı hı.
Yani biz ciddi bir bu veri birikimini kullanıp işlememiz, veriyi işlememiz, bu veriyi de anlamlandırıp doğru teknolojide araziye indirmemiz gerekiyor.
Hı hı. Evet.
Biz biraz da onu yapıyoruz zaten şu an. Hem kendi topladığımız veriler hem diğer kaynaklardan elde ettiğimiz verilerle birlikte işte su tahminlemesi, suyun daha iyi yönetilmesi gibi birçok noktada hem yapay zekayı hem de bu machine learning dediğimiz böyle öğrenen yapay zekaları yoğun şekilde kullanmaya başladık.
Hı hı. Hı hı. Öğrenen yapay zeka da çok ilginç. Hafızasında bir şey var, e, ve onun üstüne sürekli ekliyor. İnsan gibi. Çok garip.
Tabii, çünkü koşullar sürekli değişiyor.
Evet, evet.
Zaten bugüne kadar belki teknolojinin bu tarz işte daha karmaşık üretim proseslerinde kullanılmamasının sebebi değişken koşullara hızlı tepki vermemesiydi ama yavaş yavaş artık bu değişen hızlı koşullara böyle insansı tepkiler vermeye başladı yapay zeka.
Hı hı.
İşte biz de onun avantajlarını ya da nimetlerini kullanıyoruz diyebilirim.
Hı hı. Kullanıyoruz dediniz. Tabii şimdi esulara geri dönecek olursak, biz tarımda kullanım alanını konuştuk ama bildiğim kadarıyla yalnızca tarımda değil pek çok yerde de kullanım alanı sunuyorsunuz siz e, karşınızdaki tarafa. Bunlar nelerdir? Hangi alanlarda kullanabiliriz esuları?
Şimdi şöyle, biz esularda hem akıllı sulama diyoruz hem de su yönetimi diyoruz.
Hı hı.
Çünkü su yönetimi de çok önemli. Suyu sadece tarımda kullanmıyoruz. Mesela ciddi bir oranda endüstride kullanıyoruz. Endüstride kullanırken de işte sondaj kuyuları çalışıyor, sondaj kuyularından su çekiliyor, endüstriyel tesislerin iç yapılarına basılıyor, yer altından sular akıyor. Buralardaki kayıp kaçakların tahminlenmesi, yine aynı şekilde yeraltı sularının çekilirken pompalardaki enerji kayıplarının o yer altına kadar inmiş, işte bazen iki yüz elli hatta üç yüz metreye kadar inen borular var.
Hı hı.
O boruların üzerinde küçük çok mikro delikler oluşuyor.
Hı hı.
Onlar ciddi su kaybı ve daha doğrusu su kaybından daha sorun enerji kaybına sebebiyet veriyor. Biz onların tahminlemesini yapıyoruz. Onunla birlikte endüstriyel alanlardaki su yönetim süreçlerini bu pille çalışan sensörlerimizle kolaylaştırıyoruz. Aynı zamanda şehir içi böyle yeşil gördüğümüz yerlerin de ciddi bir sulanma, su ihtiyacı var. Şehir içi parklar, bahçeler. Aynı çözümleri oralarda da kullanıp su, sulama süreçlerinin daha iyi yönetilmesi, su kayıp kaçakları, patlakların takibi gibi çözümler sunabiliyoruz.
Aslında suyun olduğu her yerde, suyun kullanılacağı her yerde daha verimli olması açısından, daha tasarruflu olması açısından uygulanabilir anladığım kadarıyla.
Evet.
Tabii biz, ben hep bahsediyorum, bizim toplumumuzda israf çok kullanılan bir kelimedir. En çok israf kullanırız bence.
Maalesef.
Aman israf olmasın. Bu noktada tarımda kullanılan eski geleneksel yöntemler dediğimiz yöntemler su anlamında çok büyük israf bence. Ama şu an bu israfın da önüne geçiyor.
Tabii. Ya aslında şöyle, israf biraz şeyden kaynaklanıyor. Ölçemediğiniz zaman bilmiyorsunuz.
Evet.
Yani, yani çünkü ne kadar su verdiğinizi bilmiyorsunuz. Bitki ne kadar su aldığını bilmiyor. O yüzden çiftçi şöyle düşünüyor. Risk etmeyeyim.
Hı hı.
Çünkü orada bir canlı var. Hani bitki dediğimiz şey, sulamazsınız, suyu eksik kalırsa veriminiz, rekolteniz düşecek, e, ciddi kayıplara sebebiyet verirsiniz. Çiftçi diyor ki riske girmeyeyim ben, Fa- biraz fazla sulayayım.
Hı hı. Hı hı.
Öyle olunca şimdi bizim sunduğumuz çözümlerle ölçüyoruz, takip ediyoruz. Ne olması gerekiyorsa onu veriyoruz. Bu sayede hem kaynak kullanımını azaltıyoruz, diğer taraftan verim de artıyor.
Hı hı.
Şimdi sulamanın şöyle bir önemi de var. Eğer siz bitkiyi yeterince uygun şartlarda, işte büyüme süreci, kök salma süreci, işte meyve verme sürecinde uygun su miktarlarına ulaştırırsanız, hani bununla ilgili yapılan birçok çalışma da var. yüzde yirmi ila yüzde otuz arası verim artışı da sağlıyorsunuz. Yani sulama o yüzden bitki yetiştiricinin de kritik parametrelerden bir tanesi. Bunu verimli yapmanın yolu da ölçmek ve akıllı şekilde yönetmek.
Aslında yine bilgiye dayalı sisteme geri dönmüş oluyoruz. Çünkü bilgi oldukça önemli. Tabii bilgi bir taraftan da güçtür, hep de söyleriz. Bu gücü tarımsal anlamda elde etmek için sistemlerden yararlanmaları da oldukça önemli. Peki şimdi yine e, teknolojiyi konuşuyoruz, tarımda teknolojiyi konuşuyoruz. Size sormak istiyorum. Böyle ilerleyen teknolojiler tarımda ne gibi fayda sağlar? İleriki dönemlerde ne öngörüyorsunuz?
Ya şimdi ilk e, sağlayacağı fayda şu. Su kaynaklarının etkin kullanılmasıyla birlikte su tüketimi azalacak. Su tüketimi azalırken ha, diğer tarafta bir su artışı olacak. Çünkü yani mesela yüzde elli daha az su kullanıyorsanız ellisi fazla, daha fazla bir üretim, daha fazla tarımsal alanı suya kavuşturma imkanınız olacak.
Hı hı.
Yani bir böyle bir şeyi var. İkincisi, tarımsal girdiniz, bunun için tarımsal üretim için yaptığınız maliyetler ciddi anlamda düşecek. Hani bu da hem üreticiye yansıyacak hem de tüketiciye yansıyacak bu teknolojiler sayesinde. Yani genel olarak bunlar aslında.
Hı hı. Genel olarak daha kârlı olacağız, daha aydınlık bir geleceğe bakacağız o zaman.
Evet, burada bir şey daha ekleyebilirim.
Tabii.
Şimdi biz ülke olarak teknoloji geliştirmek istiyoruz.
Hı hı.
Şimdi her ne kadar tarımsal üretim yapsak da hani dünyadaki tarımsal üretimin büyük bir kısmını biz yapmıyoruz. Kendimize belki bir nokta yetiyoruz, biraz ihraç edebiliyoruz. Bu tarz tarım teknolojilerine ihtiyaç duyan ülkeler de var. Yani biz bu teknolojileri kendi ülkemizde kullanabiliriz, çiftçilerimize yardım edebiliriz ama aynı zamanda dünyaya satıp burada ek hem kendi mühendislik yeteneklerimiz, hem kendi personelimizi hem de kendi ürünlerimizi satıp hem ülkeye, hani derler ya, döviz kazandırabiliriz, hem teknoloji ihracı yapabiliriz. Öyle imkanlar da veriyor bu tarz teknolojileri kullanmak, üretmek.
Ay neden olmasın Erhan Bey, inşallah olur. Peki ilgilenen var mı? Böyle bir sürpriz Tabii ağzınızdan almış olmayalım lafı ama varsa.
Ya biz zaten şu an çalışmaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Özellikle Türkiye Cumhuriyetleri, Azerbaycan, Özbekistan gibi ülkelerin hani Türkiye'deki teknolojiyi götürmek, oraya uygulamak biraz daha kolay oluyor. Bizim de o ellerde yaptığımız bazı projeler var. Başladık yavaş yavaş.
Ay çok güzel. Mükemmel bir haber de vermiş oldunuz böylelikle. Peki yavaş yavaş programımızın sonuna geliyoruz. Çok güzel bilgiler alıyoruz sizden. Keyifli de gidiyor. Son olarak eklemek istediğiniz, söylemek istediğiniz, eksik kaldı Aybüke Hanım, şurayı da tamamlayayım diyeceğiniz bir şey varsa alabiliriz.
Ya şöyle söyleyebilirim. Şimdi çiftçilerimiz zaten bilinçleniyor artık, yavaş yavaş takip ediyorlar. Her ne kadar işte telefon kullanmaya başladılar, yaşlı da olsalar daha iyi üretmek istiyorlar.
Hı hı.
Çünkü herkesin şeyi daha verimli, daha iyi üretmek. Hani bu konuda hani bizlere ulaşırlarsa biz de onlara destek sağlayabiliriz. Bu tarz akıllı sulama teknolojilerinin denemelerini ben tavsiye ediyorum. Ya bir denesinler, farkı görecekler zaten, korkmasınlar.
Hı hı. Korkmasınlar.
Çünkü onlar için hani zarardan daha çok fayda sağlayacak. Yani birçok sorunlarını çözecekler. Ee, yani bize de ulaşabilirler.
Hı hı.
Sizlerin kanalıyla işte takip edebilirler.
Hı hı.
Genel olarak bunları söyleyebilirim.
Vallahi çok güzel. Yani ben, e, çiftçi olsaydım isterdim. Çünkü biraz böyle sanki efendi diyebileceğimiz bir tabir, ne kadar doğru bilmiyorum ama böyle toprağın efendisi gibi uzaktan hemen aç kapa çok kolay bir şekilde, e, halledebiliyorsunuz işlerinizi. Zahmete girmiyorsunuz bir anlamdan ve aynı zamanda hem kontrollü sulama yaptığınız için sonrasında yeterli mi diye baktığınız için o kadar önemli ki hem bitkinizin sağlığı açısından hem de su tasarrufu açısından e, karlılık da sağlar ekonomik anlamdan. Dolayısıyla ben çiftçi olsaydım kesinlikle tercih ederdim. Çok güzel. Çok çok teşekkür ediyoruz. Ağzınıza sağlık. Geldiğiniz için teşekkür ederiz. Ayaklarınıza sağlık.
Ben de teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Evet değerli izleyenler, bugün, e, Erhan Sandal'la birlikteydik. esular'ı konuştuk. Kendisi hem kurucu ortağı hem C E O'su, akıllı sulama sistemlerinden bahsettik sizlere. En sonunda söyledim ya, ben çiftçi olsaydım, üretici olsaydım tercih ederdim. Çünkü gerçekten ekonomik anlamda bir karlılık sağlıyor size. Aynı zamanda su tasarrufu olarak da ciddi bir tasarruf da sağlıyorsunuz. Hem kendi cebiniz için hem de dünya için oldukça güzel bir iş yapmış olacaksınız. Çünkü baktığımızda şu an su olarak baktığımızda Türkiye su zengini bir ülke değil diyoruz. Artık giderek fakirleşiyoruz bu konuda. Aynı zamanda dünyaya baktığımızda su kıtlığı yaşanacak, iki bin elli yılına özellikle dikkat edin diyor uzmanlar. Bu noktada yapmamız gereken en önemli şeylerden biri de bilhassa tarımla uğraşıyorsak bunu nasıl kontrollü hale çevirebilirim diye bakmak ve yöntemlerini araştırmak demiş olalım. Ve burada da noktalayalım değerli izleyenler. Bugün de bize ayrılan sürenin ne yazık ki sonuna gelmiş bulunuyoruz. Ben Aybüke Taş'tan. Yarın yine saatlerimiz dokuzu gösterdiğinde karşınızda olmak ümidiyle umarım gününüz çok güzel geçer. Hoşça kalın.